Herkese merhaba. Ee, Sizin bugün aslında hepinizin bildiği bir salatadan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi tavuklu yeşil salata. Ee, İçeriğinde neler var? Kıvırcık, maydanoz, dereotu, taze soğan, nane, salatalık. İsteğe göre mısır da ekleyebilirsiniz. Bu tamamen kendi ağız tadınıza kalmış bir şey. Bu salatanın size faydalarından bahsetmek istiyorum. Tavuk etini isterseniz ızgara kullanabilirsiniz, isterseniz haşlanmış olarak kullanabilirsiniz. Özellikle et grubu proteinin yanında mutlaka yeşil salata öneriyoruz ki C vitamini proteinin emilimini, demir emilimini yükseltmesi açısından çok önemli bir vitamindir. Bunların ikisi bir arada tüketildiği zaman fayda sağlamaktadır vücudumuza. Bu yüzdendir ki mutlaka bu grubun yanında yeşil salata yemeliyiz. Et grubu, kırmızı et, beyaz et ve balık etinin yanında yeşil salata tüketelim. Bunu bu şekilde tükettiğinizde tam bir ana öğün olarak e, tüketebilirsiniz. Yanına ekstra başka bir şey yemenize gerek yok. Hem doyurucu, hem sağlıklı, hem de e, kilo kontrolünüzü sağlamakta size yardımcı olur. Ama derseniz ki ben bu şekilde çok doyamıyorum derseniz yanında küçük bir dilim tam buğday ekmeği de tüketebilirsiniz. Bu salataya bol miktarda e, limon ekleyelim lütfen. Bir tatlı kaşığı zeytinyağını aşmasın e, yağ olarak da. E, bu şekilde tüketebilirsiniz. Hem çok sağlıklı hem çok doyurucu e, bir ana öğün olarak herkese tavsiye ediyorum. Sağlıkla kalın, fitvizitede kalın.